Onu bu arada gelmiş, gelmediyse de selamlamış olalım. Sayın Başkan Yardımcımız, Sayın Rektör Yardımcımız, Sayın Sivil Toplum Kuruluşlarının Başkanları, Sayın Federasyon Başkanımız ve dernek başkanlarımız, sayın misafirlerimiz, sevgili hemşerilerimiz, Aşık Veysel severler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Aşık Veysel anlat anlat bitmeyecek bir insan. Onun için ben çok kısa anlatacağım. Sonra sizleri de sıkmadan bu konuşmayı çok çabuk bir şekilde bitireceğim. Sizlerin de bildiğiniz gibi yüzyıllardır Anadolu toprakları sayısız ozana ve aşığa ev sahipliği yaptı. Bu ozanların belki de %60'ı Sivas'ın bağrından çıktı. Pir Sultan Abdal, Aşık Alkan, Kul Mustafa, Ruhsati, Aşık Kerem ve son olarak da daha sayamadığımız birçoğu ama son olarak da Aşık Veysel. Sivas'ımız, Cumhuriyet kentimiz, Aşıklar şehrimiz, göz nuru Aşık Veysel'imiz kuşaklar arasında bir köprü oldu. Acılarını, sevgilerini, yaşanmışlıklarını kazıdı kalbimize. Şimdi Aşık Veysel'den bir dörtlük okuyacağım. Burada kadınların dikkatle dinlemesini istiyorum. Doğurmuştu anam beni Sivas ilinde, Sivri Alan köyünde, tarla yolunda. Azığı sırtımda, orak elimde, taşlı tarlalarla avuttu anam beni. İşte böyle başladı Veysel'in hayatı. Gördüğünüz üzere doğumu Anadolu'nun kadının cefakar haline örnek olurken, dizeleri Veysel'in kara yazım dediği hayatının başlangıcını anlattı bizlere. Böyle de devam etti. Açlığın, sefaletin, yoksulluğun, salgın hastalıkların kol gezdiği bir dönemde büyüdü. Gözlerini kaybetti ama hep standart gibi konuşulur, gönül gözü sonsuz kapılara açıldı diye. Aslında gönül gözünün sonsuz kapılara açılması ne demektir? Erdemin en üst noktasıdır. İnsanı sevmektir, canlıyı sevmektir, kadını sevmektir, hayvanı sevmektir, bitkiyi sevmektir, tabiatı sevmektir. Doğduğu yerde Türkmen geleneği vardı Aşık Veysel'in. Türkmen geleneğinde deyişler, şiirler gerçekçidir. Uzun soyutlamalar kullanılmaz. Yalındır. Kendisi sıradan bir akademisyenden bile iki kat fazla kelime kullanan bir insandır. Bakın, özellikle dikkatinizi çekiyorum. Entrika bilmez, mal ve servet düşkünü değildir. Köylüdür Aşık Veysel ama bir o kadar da geleceğe açık, Cumhuriyet'in özüyle bağdaşmış bir şairdir. Yaşadığı dönemde gözlerini açtırmak için bir kampanya yapılır. Bu kampanyaya o kadar çok insan katılır ki gereken paralar toplanır. Veysel'in gözlerinin açılması için teklifte bulunulur ama Veysel kabul etmez. Der ki, benim dünyam bana kafidir. Dışarıdaki dünyaya benzer mi, benzemez mi ben bilmem ama gözlerim açılacak olursa benim dünyam yitip gider. Bu yaşıma kadar bir dünya kurdum kendime. Bundan sonra yenisine alışamam belki. Benim dünyam size karanlık, bana aydınlıktır der.
İşte kişisel olgunluğun ifadesinin en büyük kelimeleri. İfadeyi bundan daha güzel kullanamayız. Çünkü sizin için aydınlıktır ama benim için, sizin için karanlıktır ama benim için aydınlıktır. Yani siz yeşili nasıl görürsünüz, dağları nasıl tasvir edersiniz? Ama ben kendimde öyle görüyorum. Şiirlerinde hep insan sevgisi ve kardeşlik mesajları vermiştir. Birlik, beraberlik olsun istemiştir. Engin gönlünün ünü tüm dünyaya yayılmış. Fransa'da Aşık Veysel isimli bir kaset yayınlanmıştır. Indiana Üniversitesi'nde kayıtları arşivlenmiştir. Fakat bu üne rağmen bakın Aşık Veysel ne öğüt vermiş. Demişler ki Aşık Veysel'e, "Aşık, ne dersin?" Demiş ki, "Ne diyeyim ya, ne diyeyim?" demiş. "Birbirinizle, konu komşuyla iyi geçinin" demiş. "Dirliğiniz, düzeniniz bozulmasın. Herkesin günahı kendine, keçiyi keçi bacağından asarlar, koyunu koyun bacağından asarlar" demiş. Yani hep barışçıl, hep insancıl. Başka bir şiirinde de şöyle söylemiş. Demiş ki, "İtimat edersen benim sözüme, gel birlik kavline girelim kardeş. Birlik çok tatlıdır, benzer üzüme, içip şerbetini duralım kardeş. Yezid nedir, ne Kızılbaş, değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi" demiş Aşık Veysel. Birlik içinde kendi öz kültürel değerlerini bile ön plana çıkaramamış, ait olduğu grup tarafından eleştirilmiş ama yo, yine birlik demiş. Kardeşlik demiş can hemşerimiz. Ya nasıl anmayız, nasıl sevmeyiz böyle bir adamı? Aşık Veysel'i nasıl sevmeyiz ya? 46 yıl olmuş buradan geçeli. Yani bu alemden geçeli 46 sene olmuş, gitmiş. 21 Mart 73'te Sadık yarıyla kucaklaşmış. Kara toprağa gitmiş. Ama biz onu hiç unutmadık. Can hemşerimiz 124 yaşında. Sevgiyle, saygıyla, minnetle anıyoruz. Çok özür diliyorum. Ben Aşık Veysel'den çok özür diliyorum. Neden biliyor musunuz? Anlatmaya kelimeler yetmez. Siz beni temsilen seçtiniz burada anlatın diye ama inanın samimiyetimle söylüyorum. Ben bunların hiçbir tanesinin yeterli olduğunu inanmıyorum. Bu arada Sayın Başkanımız Halil Köse hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu kadar sözü söyleme fırsatını özellikle dedi ki, "Zeki Başkanım, sen konuşacaksın" dedi. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun. Hepinize geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.